Evet, bugün on yedi Mart Cumartesi ve takvim yaprağımızda bugün Dünya Denizcilik Günü olduğunu görüyoruz. Ayrıca Berdül Ağacı soğuklarının da sonu olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir son dakika haberi de verelim. Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Stadyumunda Fenerbahçe Galatasaray derbisi oynanıyor. Şu anda ilk yarının sonlarına yaklaşılıyor ve iki bir Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle devam ediyor maç diyoruz ve haberimize geçiyoruz. Şaşı Heidi'den sonra bir opossum daha ünlü olma yolunda. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir kayak merkezinde snowboard yapan keseli sıçan Ratatouille izleyenlere eğlenceli dakikalar yaşatıyor. Keseli sıçan Ratatouille üzerinde kazağıyla Pensilvanya'da bir kayak merkezinde snowboard yapıyor. Ustaca hareketlerle snowboard'a yön veriyor. Profesyonel snowboardçular gibi karın üzerinde süzülen Ratatouille çevreye bakışlar atmayı da ihmal etmiyor. Ratatouille şöhrete kavuşan ikinci opossum. Almanya'da bir hayvanat bahçesinde yaşayan opossum Heidi de şaşı gözleriyle geçen yıl büyük bir üne kavuşmuştu. Gözdenur Ağaoğlu, o tam bir kitap kurdu. on yaşındaki arkadaşımızın iki yılda okuduğu kitap sayısı bini aşmış. Gözdenur'un kitap sevdası da birçok arkadaşına okuma alışkanlığı kazandırmış. Gözdenur Muş'ta yaşıyor ve dördüncü sınıfta okuyor. En sevdiği uğraş da kitap okumak. Kitapları sadece okumakla da kalmıyor. İsimlerini ve sayfa numaralarını da listeliyor. Gözdenur okuma alışkanlığıyla diğer arkadaşlarına da örnek oluyor.
Şimdiye kadar aldığım notlara göre binden fazla kitap okudum. Başarımı arttırmak için, e, e, kitap okuma başarımı arttırmak için kitap okumaya devam edeceğim.
Arkadaşım Gözde'nin kitap okuma alışkanlığı bize de yansıdı. Biz de her gün Gözde gibi artık kitap okuyoruz. Onun sayesinde her gün kitap okuyoruz.
E hazır kitap kurtlarından bahsetmişken her hafta olduğu gibi bu haftada haftanın en güzel kitaplarını arkadaşlarınız sizin için seçti. Kitap kurtları ekranlarınızın başından ayrılmayın. İşte haftanın kitapları geliyor.
Merhaba, benim adım Emirhan. on iki yaşındayım. Bu elimde gördüğünüz kitabın adı Korsan Okulu. Bu kita-, bu kitabın anlattığı şeyler, bir korsan okulu var. Bu korsan okuluna beş yeni çocuk geliyor. Bu beş, bu beş yeni çocuk sizce korsanlık sınavlarını geçebilecek mi? Bunu merak ediyorsanız bu kitabı okuyun.
Merhaba, benim adım İrem. Ben on yaşındayım. Bu elimde gördüğünüz kitap Bayan Beton Çivisi. Bu kitabın konusu bir adam varmış, gitmiş bir adama demiş ki sana bir sarımsak karşılığında bütün insanları Mars'a göndereceğim demiş. Bir yumurta mahallesine gitmiş. Yumurta mahallesindeki insanlara demiş ki ben sizi Mars'a götüreceğim demiş. Acaba insanlar bunu kabul edecek mi? Eğer merak ediyorsanız bu kitabı okuyun.
Erzurum'un o meşhur soğuğu sanatçılara ilham kaynağı oldu. Erzurum'da birbirinden güzel buzdan eserler yapıldı. İşte su ve soğuk havanın buluşmasıyla ortaya çıkan sanat eserleri. Atatürk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi öğrencileri farklı bir çalışmaya imza attı. Yılın büyük bölümünde etkili olan dondurucu soğuklar onlar için esin kaynağı oldu. Çeşitli objeler önce çelik bir düzeneye yerleştirildi, sonra günlerce su ile beslendi. Öğrenciler buz kesen havada gece gündüz çalıştı. Sadece buzdan eserler değil, bu ilginç kostüm de soğukla şekillendi. Kenti ziyarete gelenlerin ilgi odağı haline gelen buzdan eserler gece karanlığında da bir başka güzel görünüyor. Gerçekten muhteşem olmuş. Gökyüzüne baktığımızda ay evrelerin değişimi hariç hep aynı görünüyor değil mi? Peki gerçekten öyle mi? E hadi izleyelim de görelim. Ay yıldan yıla hiç değişmiyormuş gibi görünüyor ama durum hiç de öyle değil. Kraterler ve diğer oluşumlar artık kalıcı gibi görünüyor ama aslında ay her zaman böyle görünmüyordu arkadaşlar. Ayın ilk oluşumundan bu yana olan değişiklikleri merak ediyorsanız şu an ekranda olan canlandırmaya dikkatli bakın derim. İşte ayın yıllar içindeki değişimi. Hadi gelin biraz izleyelim bu görüntüleri. İşte bunlar da ayın üzerindeki krater görüntülerinin oluşumu arkadaşlar. Gerçekten harika bir canlandırma olmuş. Yeni bir kurbağa türü keşfedildi ancak keşfin ilginçliği türün bulunduğu yerden geliyor. Kurbağa alışıldığı üzere balta girmemiş ormanlarda ya da insan eli uzanmamış bölgelerde değil de New York kentinde görüldü. Yeni bir hayvan türü keşfi haberi bu kez New York'tan geldi. Staten Adası'nda yeni bir leopar kurbağası türü bulundu arkadaşlar. Bir araştırmacının adada kurbağaların seslerindeki farkı duyması yeni türün keşfini sağladı. Bu kurbağa Kuzey Amerika'ya has New York'ta da sıklıkla görülen leopar kurbağalarına benziyor. Türün yaşam alanının kentin kurulduğu bölgedeki sulak alanlar olduğu belirtiliyor. Araştırmacılara göre kentin orta yerindeki bu keşif bu gibi ilginç hiç umulmadık yerlerde yeni türler bulunabileceğini gösteriyor.
Evet, gezmeyi sevenler ekran başına, biz de gezmeye bayılan bir programımız biliyorsunuz. Ve İstanbul'u adım adım gezmeye de devam ediyoruz. Ve bu haftaki durağımız neresi mi? Cerrahpaşa'ya gidiyoruz.
Cerrahpaşa ismini Osmanlı tabip ve paşalarından olan Cerrah Mehmet Paşa'dan almış.
Haberin olsun gezmelere doyamıyor arkadaşlar. Şimdi de bu haftaki durağımız Cerrahpaşa. Fatih'in çok harika bir semti. Tarih kokan bir semti. Cerrahpaşa deyince de akla ilk olarak neresi geliyor? Tabii ki İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi.
Cerrahpaşa Tıp Fakültesi, Türkiye'nin en eski üniversitesi olan İstanbul Üniversitesi'nin iki tıp fakültesinden biri.
Tarih kokan mahalle Cerrahpaşa'da bir de tarihi cami var, Davutpaşa Camii. İkinci Bayezid'in vezirlerinden Koca Gazi Davut Paşa tarafından yaptırılmış.
Davut Paşa, Fatih Sultan Mehmet döneminde Beylerbeyliği yapmış, ikinci Bayezid devrinde ise doğudaki birçok savaşı yönetmiş bir Osmanlı devlet adamı. Davut Paşa Camii, medrese, türbe, imaret, sübyan mektebi, mahkeme çeşme ve hamam yapılarından oluşan muazzam bir külliyenin parçası. Davut Paşa'nın türbesi de burada bulunuyor.
Cerrahpaşa'daki önemli yapılardan bir tanesi de Hekimoğlu Ali Paşa Camii. Bu cami de bin yedi yüz otuz dört yılında yaptırılmış.
Hekimoğlu Ali Paşa Camii ise aslında tekke, türbe, şadırvan, kütüphane, sebil ve çeşmeden oluşan bir külliye.
Ayrıca Cerrahpaşa'da İstanbul'un fethinden sonra yapılan ilk Türk Eğitim Kurumu da burada bulunuyor. Davutpaşa Lisesi. Birazdan Davutpaşa Lisesi'nin içini de göreceğiz.
Davut Paşa Lisesi bin dört yüz seksen beş yılında ikinci Bayezid'in sadrazamı Davut Paşa tarafından Sübyan Mektebi olarak kurulmuş. Zamanla okula yeni binalar eklenerek günümüzde de eğitimin devam etmesi sağlanmış. İşte Cerrahpaşa yol haritası.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz her gün sizden gelen bir habere bültenimizde biz de yer veriyoruz. Bugüne kadar yolladığınız her haber için de size çok teşekkür ediyoruz ve yeni haberlerinizin de devamını bekliyoruz. Bakalım bugünkü haberimiz kimden gelmiş?
Bugünkü konuk muhabirimiz haberini Ankara'dan göndermiş. on üç yaşındaki arkadaşınız Aslan Karalar haberinde Ankara'nın güzelliklerinden bahsediyor. Arkadaşınız Aslıhan ayrıca diyor ki ben Ankara'da yaşadığım için Ankara'yı gerçekten de çok seviyorum. Ankara'da gezilecek o kadar çok yer var ki gez gez bitmiyor. Mesela Ankara Kalesi, Kocatepe Camii ve Kurşunlu Han gezilecek çok güzel yerlerden bazıları. Ankara'yı gezmeyi hepinize tavsiye ediyorum. Aslıhan'a gönderdiği bu güzel haber için çok teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar dersimiz dünyanın en ilginç bilgileri. Peki konu ne acaba? Hadi izleyelim ve öğrenelim.
Bir kar tanesinin yeryüzüne ulaşması bir saati bulabilir.
Evet arkadaşlar, hava durumuna Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi genelde parçalı bulutlu olacakmış ve yer yer sis görülecekmiş Marmara bölgesinde diyoruz. Evet, Ege bölgesine geçiyoruz. Ege bölgesi de parçalı bulutlu ve yer yer sis görülecek. İç Anadolu bölgesi çoğunlukla sisli, yer yer az bulutlu olacak arkadaşlar. Karadeniz bölgesi genelde parçalı bulutlu olacak, yer yerde sis görülecek. Doğu Anadolu bölgesi de sisli olacak arkadaşlar. Ve Güneydoğu Anadolu bölgesine geçiyoruz. Genelde güneşli olacak ve yer yerde sis görülecekmiş. Telefon bağlantımız da bugün Güneydoğu Anadolu bölgesinden olacak arkadaşlar. Yusuf Öztürk bizi Adıyaman'dan arıyor ve şu anda hattımızda. Yusuf, beni duyabiliyor musun?
Evet.
Nasılsın Yusuf?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de çok iyiyiz. Yusuf, Adıyaman'da havalar nasıl?
Ee, şu an e, Adıyaman'da son yirmi dört saatte e, şiddetli bir rüzgar var. Yani dışarıya çıkamıyoruz.
Şiddetli bir rüzgar var Adıyaman'da. O zaman çok dikkatli olmak lazım diyoruz ee, Yusuf'cum Adıyaman'da. Ee, Yusuf, bu hafta arkadaşlarımızla biz daha doğrusu on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin doksan yedinci yıl dönümü olduğu için bu konuyu konuşuyoruz arkadaşlarımızla. Bugün de seninle bu konuyu konuşacağız. Bize ne söylemek istersin Çanakkale Zaferi ile ilgili?
Ben Çanakkale Zaferi hakkında şunları düşünüyorum. Çanakkale başlı başına bir kahramanlık destanıdır. Ee, tarihin en hüzünlü zaferidir. Ee, bu destanın her satırında insanlık onuru vardır. Ee, övgülerin en güzeline layık olan Çanakkale şehitlerini asla unutmamalıyız. Ee, şehitlerimizi ra- rahmetle anıyoruz.
Kesinlikle. Evet, biz de rahmetle anıyoruz gerçekten şehitlerimizi bu e, önemli günde diyoruz. Peki Çanakkale'ye gittin mi Yusuf?
Hayır.
Çanakkale'ye hiç gitmedin ama e, oranın tarihini ve bizim için önemini biliyorsun. E, bir gün fırsatın olursa da o tarafa yolun düşerse de bütün arkadaşlarımız için söylüyorum bunu. Mutlaka orayı ziyaret edip o atmosferi yerinde görmek lazım.
Evet.
Yusuf'cum çok teşekkür ediyoruz sana. Görüşmek üzere. Ve hava durumumuza son bölgemiz olan Akdeniz bölgesiyle devam ediyoruz. Akdeniz bölgesi de güneşli olacak arkadaşlar. Yer yerde sis görülecek diyoruz. Ve arkadaşlar yayınımızı bitirmeden önce derbiden bir haber verelim. Derbinin ilk yanı Fenerbahçe Galatasaray derbisinin ilk yarısı sona erdi. iki bir Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle sona erdi. Bakalım ikinci yarıda neler olacak diyoruz. Ve eğer ben de Yusuf arkadaşımız gibi hava durumu muhabiri olup canlı yayında yorumlarımı paylaşmak istiyorum diyorsanız da haberin olsun, size de bir telefon kadar yakın arkadaşlar. Bizlere sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on iki yirmi beş numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Ayrıca elektronik posta adresimizi de artık biliyorsunuz. Haberin olsun et t r t nokta net nokta t r. Evet, bu akşam da sizlere küçük Hezarfen'le iyi geceler diliyoruz. Yarın yine aynı saatte senin kanalın T R T Çocuk'ta görüşünceye dek hoşça kal diyorum.